Merhaba arkadaşlar, bu videomda CS:GO için en iyi mouse ayarları nedir? Sensitivity kaç olmalıdır? Profesyonel oyuncular hangi ayarları kullanıyor gibi sorularımızın cevaplarını arayacağız. Bu cevapları ararken dikkat edeceğimiz noktalar hem Windows'ta hem de oyun içerisindeki ayarlar olacak. Bu ayarları hem konsol komutlarıyla hem de Windows içerisindeki bazı dosya ayarlarıyla yapacağız. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Burada ilk dikkat edeceğimiz ayar monitörümüzün hertz değeri. Hertz nedir? Ekranımızın yani monitörümüzün yenileme hızı. Bunu eğer destekliyorsa monitörümüz, yüksek hertz'i destekleyebilen bir monitörse 120 veya 144 olarak seçmemiz lazım. Bu neden böyle? Çünkü 60 kare ile 144 arasında çok ciddi bir akışkanlık farkı var. 60 seçtiğimizde mouse'umuzun daha takılarak böyle parça parça gittiğini görürüz. Ama 120 veya 144 gibi değerler seçebiliyorsak eğer, bunları destekliyorsa monitörümüz, çok daha akışkan, çok daha smooth mouse hareketlerimiz olur. Bu da tabii oyun içerisindeki dönüşlerimizi de etkileyeceği için monitörümüz bunu destekliyorsa maksimum değeri seçmemiz 120 veya 144 yapmamız iyi olacaktır. Şimdi oyun içinden ayarlarımızı kontrol etmeye başlayabiliriz. Bunun için tabii öncelikli olarak hemen ayarlar menüsünden klavye ve mouse'a giriyoruz. Şimdi burada mouse ile ilgili birçok ayar var. Bunları bakmaya başlayalım. Öncelikle Raw Input. Peki Raw Input nedir? Raw Input mouse'umuzun içerisindeki hassasiyet veya sensitivity ayarının tamamen oyuna aktarılmasıdır. Yani bundan kastım nedir? Şimdi bildiğiniz gibi normalde bunlar yokken Windows'tan işte mouse ayarlarımızdan azaltır, arttırır ve kendimize uygun olan hassasiyeti bulmaya çalışırdık. Ama tabii teknoloji ve oyunlar geliştikçe artık bu ayar oyun içerisine dahil edilmiş durumda. Ve bu raw input'u eğer biz 10 yaparsak burada mouse'umuzun ayarını arttırırsak da eksiltsek de oyuna bir etkisi olmayacak demektir. Ve siz eğer gerçekten oyunla ilgili çok ileri düzey bilgiye sahip değilseniz şimdilik bunu 10 olarak bırakmanızı tavsiye ederim. Eğer ileride hani çok daha bu ayarları kurcalamaya başladığınızda işte kendiniz için daha da üst düzey bir şeyler bulmaya çalışırsanız bunu değiştirerek ayar yapmaya çalışabilirsiniz. O yüzden başlangıç için bunu 10 yapmanızı öneririm. Ve dediğim gibi bu mouse'unuzun içerisindeki ayarı tamamen oyuna aktaran bir özellik. İkinci noktamız Mouse Acceleration. Mouse Acceleration da mouse'umuzun aslında verdiğimiz tepkiden çok daha hızlı dönmesini sağlayan, verdiğimiz reaksiyondan çok daha hızlı dönmesini sağlayan bir özellik. Bundan kastım nedir? Şimdi oyun içerisinde buna bakalım hemen. Evet arkadaşlar, Acceleration için oyun içerisinde nasıl bir ayar yapıyoruz? Nasıl değişiyor? Buna hep birlikte bakalım. Şimdi ben kendim için bir referans noktası alacağım. Ve ikisinin 1 ve 0 olmasının farkını size göstereceğim. Şimdi burasını hiza alalım, bu çizgiyi. Şimdi ben kendi mousepad'imin solundan sağına kadar hızlı bir şekilde mouse'umu döndürüyorum.
Yani yaklaşık olarak tam arkama geliyor. Tekrar yapayım. Hızlı bir şekilde döndü ve tam olarak arkama geldi. Şimdi bu ayarı, acceleration ayarını değiştirdikten sonra bu farka bakacağız. Tabii bunun için konsol ayarımız şu. M alttan çizgi Custom Acceleration 0 veya 1. Şimdi ben bunu 1 yapıyorum. Ve az önce yaptığım testi bu sefer acceleration varken yapacağım. Yine burası çizgi olarak hedefimi aldım. Hizaladım. Mouse'umla beraber mousepad'imin en solundan en sağına hızlı bir şekilde döneceğim. Bakın, gördüğünüz gibi normalde tam arkama dönebiliyorken bu acceleration sayesinde neredeyse 360 derece kadar dönebiliyorum. Bunun farkı bu. Yani aslında sizin mouse'unuzla verdiğiniz ufak reaksiyonlar veya ufak hareketlerde çok daha fazla tepki almanız, çok daha fazla tarafa dönebilmenizi sağlayan bir ayar. Şimdi profesyonel oyuncuların çoğu bunu kullanmıyor. Ama kullanan yok mu? Var. Elbette var ama çok nadir. O yüzden acceleration kullanma işini tamamen size bırakıyorum. Ben farkını gösterdim. Ben açıkçası mouse'umu hızlı çevirdiğimde çok daha hızlı gitmesini istemiyorum. Yani ben nasıl bunu sağa sola çeviriyorsam aynı hızda, tam tersi arkama kadar döndürdüğüm zaman da aynı hızda dönmesini isterim. Bence çok daha fazla reaksiyon vermesi benim hedef almamı zorlaştırır ve beni şaşırtır. O yüzden ben Custom Acceleration'ı 0 tutuyorum. Az önce konuştuğumuz diğer Raw Input olayı da yine konsoldan da değiştirilebiliyor. Onun da komutunu gösteriyor. M alt çizgi Raw Input 1 veya 0 yaparsanız dediğim gibi mouse'unuzun ayarı tamamen Windows'tan bağımsız olarak oyuna yansır. Evet, diğer bir ayarımız da Sensitivity. Sensitivity nedir? CS:GO gibi FPS oyunlarında ekranımızı, nişan aldığımız crosshair'ımızı ne kadar hızlı çevirebiliyoruz, nereye çevirebiliyoruz, aşağı, yukarı, sağa, sola, istediğimiz hareketleri yapabiliyor muyuz? Bunun için yaptığımız hassasiyet ayarıdır. Peki en iyi sensitivity nedir? Bu tamamen kişiye bağlı ama nasıl kişiye bağlı? Şimdi ben bir test göstereceğim size. Bunu yaklaşık olarak 10 sene önce falan CS 1.6 oynadığım zamanlarda profesyonel olarak bunu kullanmıştım ve hani oldukça da yararlı olmuştu. Ben de hani bu tarz kendine en uygun ayarı bulamayan arkadaşlar için öneririm. Peki bu nedir? Şimdi duvarımızda bir tane bir sabit nokta belirleyelim. Mesela şurası olsun. Şimdi ben bu noktaya crosshair'ımı ne kadar istikrarlı şekilde getirebiliyorum? Bunu test etmem lazım. Nedir? Mesela sola gidiyorum, işte aşağı gidiyorum, yukarı gidiyorum, öne gidiyorum, arkaya gidiyorum. Her zaman mouse'u olabildiğince crosshair'ın üstünde tutmaya çalışıyorum. Yani bu benim aslında bunu ne kadar rahat yaptığımı gösteriyor. Çapraz, geri, ileri. Şimdi peki bu ayarı istediği gibi yapamayan arkadaşlar mesela hangi sıkıntıları yaşıyor? Bakalım.
Şimdi benim buradaki mesela oyundaki ideal sensitivity'm 2.05. Peki bu nasıl olabilirdi? 1 olabilirdi. Mesela 1 olsaydı ne olacaktı? Ben bu sefer yetiştiremeyecektim. Yani tam tutturamayacaktım mesela. Bakın sürekli crosshair'im geride kalıyor. Noktayı sürekli denk getiremiyorum. Demek ki bu düşük. Yani arttırmam lazım. Tabii biraz da fazla olarak bakalım. Mesela 4 olsaydı. Bu sefer de çok hızlı gelecekti ve ben tam olarak bu noktada noktayı tutturamayacaktım. Yani kısacası böyle. Yani böyle böyle işte ne dedik? 1 dedik, 4 dedik. Arası olsun mesela 1.5. Baktım yine biraz yavaş geliyor bana. Tam çeviremiyorum istediğim hızla ve istikrarlı şekilde. Biraz daha arttıracağım. Nedir mesela 3 olsun ya da 2.7 olsun. Bakıyorum bu fena değil. Ama sanki biraz daha düşürebilirim gibi. Niye düşürebilirim? Çünkü FPS oyunlarında rahat edebileceğiniz en düşük sensitivity en iyi sensitivity'dir. Çünkü zaten silahınızla ateş ederken silahınız belli bir dağılma, bir recoil olayına giriyor. Siz burada mouse'unuzu da çok yüksek hızda yaparsanız basma sırasında sizin de mouse'unuz kaymaya başlar sağa sola. İşiniz daha da zorlaşır. O yüzden olabildiğince düşük sensitivity'ye sahip ama rahat şekilde olmanız lazım. O yüzden burada ayarınızı bu şekilde yapmanızı öneriyorum. Ben yine kendi ayarıma döndüğümde yine siyah noktanın etrafında kendimi oldukça rahat bir şekilde hissediyorum. O yüzden siz de bu yöntemi kullanarak kendiniz için en iyi sensitivity'yi bulabilirsiniz. Peki profesyonel oyuncuların sensitivity sayıları nedir? Yaklaşık olarak ortalama 2. Yani oyuncuların hepsi sensitivity olarak 2'yi kullanıyor. 2.2 de var bazılarında. Ama genellikle 2 diyebiliriz. O yüzden sizin de çok abartmadan bu sayılara yakın rahat ettiğiniz rakamı bulmanızı öneririm. Tabi burada sensitivity 2 olurken neye dikkat etmek lazım? DPI. DPI nedir? Dots per inch denilen, yani inç başına ki nokta miktarı gibi bir çevirimi var. Bu ne anlama geliyor? Bu mouse'unuzun içerisinde tanımlı olan bir hassasiyet ayarı. Yani mouse'unuzun yine çevirmesiyle ilgili bir ayar ve mouse'unuzun içerisinde tanımlı olarak geliyor. Günümüzün en iyi mouse'larında, en güncel mouse'larında bu değer artık 6000'lere kadar çıkmakta. Ama kesinlikle gereksiz. Özellikle FPS oyuncuları için 400 veya 800'lük DPI her ihtiyacınızı karşılayacak şekilde ki profesyonel oyuncuların %90'ı 400 DPI kullanıyor. Burada tabi DPI değeri nedir? Yani 400, 812 katı hassasiyette, 1602 katı hassasiyette katlanarak gider. Yani rakam yükseldikçe hassasiyet de artıyor. Peki bunun oyunla ilgisini nasıl kuracağız? Şöyle. Şimdi benim demin gösterdiğim gibi sensitivity'm 2 diyelim. Ve 400 DPI'm var. Bunun karşılığı eşittir 800 efektif DPI. Yani efektif DPI dediğimiz şey DPI değeriyle oyun içi sensitivity'nin çarpılması. Bu niye böyle? Şimdi ben dedim 400 çarpı 2. Okey.
Şimdi başka biri 800 DPI'lik bir mouse kullanıyor diyelim. Eğer o arkadaş da sensitivity'sini 1 yaparsa yani 800 çarpı 1'den 800 efektif DPI olur. Yani aslında benim 400 çarpı 2 ile 800 çarpı 1 aynı demektir. Efektif DPI dediğimiz kavram da böyle hesaplanıyor. O yüzden hani bir kişinin sadece sensitivity'si çok düşük veya çok yüksek diye değerlendirmemek lazım. Acaba onu kullandığı mouse'da hangi DPI değeri tanımlı veya o hangi DPI ile oyununu oynuyor. O yüzden genelde profesyonel oyuncular dahil olmak üzere sizin gün sonundaki efektif DPI değeriniz aslında orijinal ayarınızdır. Benim de söylediğim gibi 400 DPI ile kullanıyorum mouse'umu ve sensitivity'de yaklaşık olarak 2 kullanıyorum. Benim eşittir efektif DPI'm 800. Bütün ayarlarımızı yaptık. Şimdi ne kaldı? Tabii ki deathmatch oynamak. Deathmatch'e girip bol bol oynadıktan sonra aslında bu ayarların sizin için uygun mu? Yani sensitivity'yi biraz daha arttırmalı mıyım, azaltmalı mıyım, rahat mıyım, değil miyim? Çok daha iyi anlaşılıyor. Çünkü şu an tamamıyla teorik olarak bu işleri yaptık. Bundan sonra asıl önemli olan gerçek düşmanlar karşısında, gerçek oyun içerisinde bunu denemek. Deathmatch oynayın, matchmaking oynayın, Faceit oynayın, ESA oynayın ve oynadıkça sensitivity'nin daha rahat oturduğunu, işte 0.5'lere kadar ufak ayarlar yapabileceğinizi, biraz arttırabileceğinizi, azaltabileceğinizi hepsini görüyor olacaksınız. O yüzden bol bol antrenman yaparak, bol bol bunu deneyerek kendiniz için en uygun ayarı bulabileceksiniz.